Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir seriye başlıyorum arkadaşlar.
Bugün telefonundan sizlere ve bizlere yani
İlham olabilecek insanların hayat hikayelerini okuyacağız. Bu kişiyi ben Taylor Swift olarak seçtim. Çünkü kendisi çok küçük yaşta böyle şarkıcılığa tutunmuş biri yani. Çok azim etmiş, azmetmiş demem gerekiyordu. Kusura bakmayın arkadaşlar. Balkonda çekiyorum. Bakışlar üzerimde olmasın diye bakıyorum bir yandan da. Neyse işte şimdi Taylor Swift kaç yaşında? 89 doğumlu. 1900, bir dakika, 89 doğumlu arkadaşlar. Yani kaç yaşında oluyor? Benim bunu hesaplamam uzun süre, matematiğim çok kötü. Şimdi Taylor Alison Swift. Gerçek adı bu arkadaşlar. 13 Aralık'ta doğmuş. Aynı burç olabilirsiniz onunla. Reading, Pennsylvania'da doğdu. Babası Scott. Travis Scott. Scott.
Arkadaşlar kusura bakmayın. Tam isimlerden bahsediyorduk galiba. Taylor ismi
Erkek ismi hem kadın ismi demiştik arkadaşlar ve küçük bir erkek kardeşi varmış Austin adında. Hayatının ilk dönemlerini 11 dönümlük bir ağacı yetiştirme alanının bulundurduğu Montgomery County
İngilizcem çok kötü. Pensilvanya'da geçirdi. 9 yaşındayken ailesi
Pennsylvania'ya taşındı. Yani Pennsylvania'da geçiyor hayatı galiba. Burada
West Reading Elementary Center ve
lisesinde eğitim görmüş arkadaşlar. Aile yazları sanatçının pek çok çocukluk anısının burada yaşadığını söyledi. Stone Harbor, New Jersey'deki yazlıklarında geçirdi. Yazlıkları da varmış arkadaşlar. Durumları iyiymiş ve 2014'te Swift Billboard tarafından yılın kadını ödülü alıyor. Bunu iki kere başaran tek artist oluyor arkadaşlar. Bu da çok önemli bir şey. Ve American Music Awards'ta Dick Clark Award for Excellence ödülünü aldı. 2015 Grammy ödüllerinde Shake It Off şarkısı yılın kaydı ve yılın şarkısı dahil olmak üzere 3 ödüle aday olmuş arkadaşlar. Yani bu Shake It Off, Shake It Off, Shake It Off şekerim. <laughs> Kafam nerelere gidiyor? 2016'da Grammy ödüllerinde ise Blank Space. Bunu biliyorsunuz. I got a blank space baby and I'm watching. Böyle bir şarkısında arkadaşlar. Aynı kategoride adaylık kazanırken Bad Blood en iyi kısa müzik videosu. Ben de en iyi kısa kadın videosu <laughs> anladım. Ödülü anladım pardon. 89'da ise yılın albüm ödülünü kazandı. Arkadaşlar Taylor Swift 89'da doğmadı mı? Bilmiyorum, ben anlayamadım. Ve ayrıca Out of the World şarkısında da çıkış yapmış ve 2015 Brit ödüllerinde Swift Uluslararası En İyi Kadın Solo Şarkıcısı ödülünü kazandı. Yani birçok ödülü var arkadaşlar hayatını. Ondan sonra 8 sanatçıdan biri oldu. Ve 170 milyon dolar ile listenin bir numarası. Arkadaşlar kamera kesilip duruyor. Lütfen kusura bakmayın, yani teknik kaynaklı bir sorun. Şu an düzeldi ama yani hafızası doluyor. Ben de bazı şeyleri silmek zorunda kalıyorum. Çünkü çok video yetiştirmeye çalıştığımdan böyle oluyor ve 2008 Temmuz ve Ekim arası şarkıcı Joe Jonas'la Ve Taylor Lautner ile çıktı. Yani kendi ismiyle biriyle de çıkmış arkadaşlar. Güzel bir şey olmuş. Ayrılmalarından sonra 2011 Ocak Şubat'ta tekrar birlikte görülenmişler. Görüldüler ve Harry Styles'le de çıkmış. One Direction üyesiyle arkadaşlar. Ve sonra Marvel oyuncusu Tom Hiddleston. Bunları ben tanımıyorum arkadaşlar. Çıkmaya başlamışlar ve 5 Eylül'de son bulmuş ilişkileri. Ve böylece hayat hikayesi bitiyor arkadaşlar benim okumamla. Bence yani size de ilham olabilir. Bir sürü ödül alıyor. Küçük kasabadan büyük yerlere geliyor. Yani hiçbir şey olmaz demeyin. Yeter ki isteyin arkadaşlar. Yeter ki çok çalışın demek istiyorum. Ben verebileceğim en büyük tavsiye bu. Çok çalışmak ve azmetmek. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Lütfen benimle kalın. Daha size çok güzel videolar çekeceğim. Bay bay.